Ahmet! Hadi sen lan!
Bence açmayacak.
Ahmet! Uyansana oğlum!
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu telefonunu sessize almış. Çünkü çalsa duyardık.
Ahmet! Kalksana lan! Kapıyı mı kırsak Sadi?
Şşt lan uzun. Lan! Oğlum ne yapıyorsun lan? Durduk yere masraf çıkartacağım başımıza.
Ya yarım saattir kapıyı çalıyoruz Salih. Adamın belki başına bir şey geldi.
Yarım saat değil abi, 23 dakika.
Ya arkadaş açmaz o. Ben geçen gün evde patates yapıyordum. Ocak alev aldı. Bütün ev alev aldı. Ben geldim kapıyı yumrukladım. Yangın var, yangın var diye bağırdım. Açmadı. İçeri girdim, surattan su attım. Yine uyanmadı. Ya bunun bir kendi saati var. O saat geldiği zaman uyanıyor. Yoksa top atsan uyanmaz bu.
O saat tam olarak kaç abi?
İşte o duruma göre değişiyor.
Sen içeri giremediysen yüzüne nasıl su attın lan? Anahtar var mı sende?
Ya ben de anahtarı ona verince de o anahtarı demek ki kadar geçiyor. Ona arayınca
Ya laf ağzında geveleme Salih Allah aşkına ya. Adamın başına belki bir şey geldi. Versene şu anahtarını, girsek içeri.
Ya anahtarla açarsam geri istiyor ya. Ben kaç tane anahtar yedirdim sen biliyor musun ona? Ayrıca senin şekerin düşmüş. Al keke sen.
Adamın anahtarı değil mi oğlum?
Çayda var mı Salih abi?
Ya o zaman şöyle yapalım. Siz gelin ben de oturun. Ahmet'in uyanmasını öyle bekleyelim. Çünkü bu saatte Ahmet kiksen uyanmaz ya.
Sadi, ara şunu bir daha.
Arıyor abi, otomatik aramada tekrar tekrar arıyor. Ya Salih abi bizde de poğaça var da sen içeriden bir tabak kap da şurada 2 dakika yiyelim.
Ya içeri girmeyecekseniz o zaman ben şuraya iki tane sandalye koyayım. Öyle şey yapalım. Tamam ama ben davet ettim bak size.
Lan Ahmet. Lan Ahmet.
Çay mı kahve mi abi?
Acaba başına bir şey mi geldi lan?
Sen bize 2 çay getir abi.
Hayır arkadaş, adam telefonunu açmıyor ki.
Bir şey olsa haberi gelir abi. Hani kötü bir şey olsa duyardık yani.
Mecburen bekleyeceğiz.
Ben sabah magazin programını açtım, iyice baktım. Magazin programında bir şeyden bahsetmiyorlar. Olsa söylerlerdi çünkü meşhur bir insan sonuçta.
Ya Salih Allah aşkına ya. Ağzından yer alsın. Allah düşmanın başına vermesin abicim. En azından o vaziyette.
Abi direkt polisi falan mı arasak? Poğaçalar vardı bizim Salih abi, ne oldu ya?
Ha, geliyor.
Ne mi Sadi? Bir şey mi oldu acaba ya?
Şimdi mesela beni güzel bir mankenle bassalar benim için hiç sorun yok ha.
Şimdi senin parmak bastığın noktayı anladım da Salih abi. Bir de şöyle düşün. Hani ünlü bir mankenle basılmasan da basılmadan basılmadan rahat rahat gezsen. Daha iyi değil mi?
Rahat rahat dolaşsak olur da be Sadi, rahat bırakmazlar ki. Sonuçta manken kamuya ait bir şey. Sonuçta sanatçı bir kişilik.
Salih, sana ne oluyor Salih? Mankeni koluna taktın, gazetecileri peşine taktın. Sadi sen de bir dağılma Allah aşkına ya. Adamcağız kayıp.
Ben de seni hiç sevmiyorum. Bak yüzüne karşı da söylüyorum.
Sadi, acaba manitayla falan mı lan bu? Senin haberin var mı? Başkasında kalmış olmasın?
Olur mu olur abi, Ahmet Kural bu. Manifecilik sektörünün baş aktörlerinden.
Ahmet başkasının evinde uyuyamaz.
Ne biçim komşu lan bu? Adamın inciğini cincini biliyor.
Sen onu bırak da Ahmet'in mevzu ünlü takipçilerinin işi olabilir.
Meslek uydurma Sadi.
Uydurmuyorum ya. Amerika'da var işte. Stalker deniyor bunlara. Böyle takip ediyor, kafaya takıyor falan. Öldürüyorlar. Tecavüz edeni var.
Sadi'cim aç şom ağzını azıcık daha aç ki ağzına büyük olan dilin yere düşsün toparlayamayalım. Stalker ne lan? Sen çarşambalı insansın Sadi.
Olay Amerika'da geçiyor zaten.
Televizyonda getirdim. Magazinden takip ederiz. Haydi afiyet olsun. Yalnız seni test etmek için bağçalardan tattım. En ucuzundan, en dandiğinden almışsın. Bir tane kek veririm, iki tane bağça alırım.
Ya aga bu böyle olmaz ya. Sen 20 seneni sinemaya ver, tiyatro yap. Ondan sonra 2 saniye görüntünü alsınlar. Bütün karizma gitsin. Ayıp ama ya.
Abi sen şimdi öyle diyorsun da kim bilir neler yapıyorlar da bizim de anca böyle haberimiz oluyor.
Tabii lan sen ne diyorsun oğlum? Neler yapanlar var ya. Alkol partileri, uyuşturucu partileri, villa kapatmalar, 400 dolar verip iki tane böyle üst üste koyup o villanın damına çıkıp hop hop.
Hop hop hop. Salih ne yapıyorsun abicim? Yok öyle bir şey ya. Sen nereden uyduruyorsun bunları? Ben gitmiyorum villaya falan ya.
Ya sizin için demiyorum ki ben ya. Hakikaten ünlü olanlar için diyorum ya.
Ya bizi çok yanlış tanıtıyorlar abi.
İşte sadece hep bu programlar yüzünden. Bunları birisi yaptırıyor işte oğlum. Hayır yaptırtıyor, öbürü de yapıyor oğlum. Ayıp lan. Hayır sen çeksene bizi bir resim sergisinde, bir heykel sergisinde. Öyle örnek teşkil edelim vatandaşlarımıza. Örnek olalım.
Ey, ne oluyor lan?
Murat abi mesaj veriyor.
Allah canını almasın ha. Of, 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 of. Hatuna bak. Daş, daş. Löp et, gemiksiz et.
Nigar Tan değil mi bu ya popçu?
Popçuysa popçu sadece yani bu topçu olsa top oynarım lan ben bununla. Yemin ediyorum bak forluktan 90'a çakarım aga. Bu ne lan, yerim lan ben bunu.
Oğlum bunda bir bacaklar var, var ya. Aynı böyle Boğaziçi Köprüsü'nün bacakları var ya, aynı onun gibi.
Senin ben benzetmene tüküreyim ya.
Köprünün ayakları güzel değil ki ya.
Alkışlıyorum sizi abicim.
Ya bunun bir şarkısı vardı, nasıldı o ya? Of, abicim bunda bir bel var, var ya. Böyle köprüye uzaktan bakarsın da o böyle köprünün ipleri ortaya doğru böyle gelir gelir ortada incecik olur var ya, öyle bir bel var.
Salih sen inşaat mı okuduydun?
Yok, sosyalciyim ben.
Heh, o zaman şimdi dinle bak. Bu haberlerin var ya yarısı yalan. Reklam için yapıyorlar yani. Karşılıklı böyle. Alan razı, satan razı yani. Anladın?
Ya Murat abi sen şimdi niye söylev moduna girdin ki durup dururken anlamadım yani.
Allah düşürmesin diye sadece. Allah korusun.
Orası öyle.
Oğlum bunda bir kalça var var ya aynı Jennifer Lopez'inkiler gibi. Çünkü köprü böyle sallanıyor ya rüzgarda. Onunkiler sallanmıyor.
İkiden ikiye.
Selamünaleyküm gençler. Kolay gelsin. Yardırın.
Ve aleykümselam.
Eyvallah amcacığım, aleykümselam. Aleykümselam.
Salihciğim ne oldu ha? Kurudun kaldın öyle ne oldu? Bir çifte maç soruyorsun. 4-0 oldu ya lan. <laughs> Üfle Sadi. Dubara. Oyun gitti. Bağıra bağıra.
Zar mı tutuyorsun lan sen?
Salihciğim bak sen şimdi sosyalci olduğun için bilmezsin. Bu zar tutulmadan atılmaz. Bir de bu bilek. Pırasa sapı değil yani. Bak dönüyor. <laughs> Mektepler tatil oldu ya lan. Bir tane birden, bir tane ikiden.
Sen o son pulu kaçmayacaktın Salih abi.
Kaçmayacaktım o pulu. Kaçak kaçak oynarsan böyle olur işte. Köçek misiniz lan siz yoksa? Pardon. Aha.
Üçten üç daha. Buralar zamanında hep böyle bağ bahçeymiş. Artık buradan bir tane asma yaprağı verelim de ayıbını örtersin.
Bir dakika dur. Ahmet. Alo, neredesin lan sen?
Biz senin gibi işsiz güçsüz değiliz oğlum. Ekstradaydım.
Teyzemin evladı. Düğünlerde mi çaldığını söyledin lan sen?
Kısmetse hafta sonu vizyondayım Muratçım. Beraber izleyelim de bu lafını sana bir yedireyim.
Ne filmi, ne vizyonu lan?
Seslendirdim Muratçım. Kulakların çınlamıştır senin zaten. Bozuldun mu lan?
Bozuldum tabii oğlum. Allah Allah. Eve çağırıyorsun, sabah geliyoruz kimse yok abicim. Yoksa seslendir yani. Yalnız senin seviyeme yetişmen için daha çok çalışman lazım Ahmet Kural. Anladın? Sedire geliyor mu lan?
Çıkıyorum. Sen?
Ben bir dost meclisindeyim ya. Sayısalı zayıf bir arkadaş var, ona ders veriyoruz.
Tamam hadi. Verenger Cemcir.
Daha gerek yok herhalde değil mi?
Gelen bana çekiyor, giden bana çekiyor lan. Kevgire döndüm lan bebelerin elinde. Çok gerildim ya lan.
Bahçede mi bir şey vardı acaba?
Sadi, benim komodinin üzerinde mavi haplar var. Tansiyonum düştü. Kaç getir.
Kaç. Tamam.
Kaç!